Toplantıda söylüyordun oğlum.
Tik tak.
Nerede söyledin?
Vallahi toplantıda söyledim, Masum al anladı seni.
Toplantıda.
Meselen mi?
He. Hatırlamıyor musun oğlum?
Mikrofonları açtılar amına koyayım, sen başladın türkü söylemeye amına koyayım.
Eren hatırlamıyor musun?
Hayır.
Three, two, one.
Yaptıklarına düşman değilim diyor. <laughs>
Yarınım yok, dönemem bu yoldan asla.
Özgür abi mevzu yok mu gelelim diyorsunuz.
Yürüdüm kalbimde koca bir yasla.
Tamam da mevzuyu kuracak bir mevzu olması lazım.
Umudum yok, yeni bir hayal kuramam bu kadar fazla.
Hadi go başla.
Sevgiye muhtaçtım, ne geçti elime yetinip asla. Geriye dönemem, o eski ben artık buradan uzakta. Burada hislerim yok olmuş, kalbim tuzakta.
Eyvah adam bırak.
Eğer ki olur da gelir bir gün ben düşersem akla. Değerim kaldıysa kalbinde, üşüdüm ruhumda sakla. خبيني بروحك، خديني بقلبك، دفيني بحبك، أنا والله بحبك. خبيني بروحك، خبيني بقلبك.